Efendim hoş geldiniz. Alo.
Alo.
İstanbul'dan bizi arayan bir beyefendi. Sizden şunu rica edelim mi? Lütfen televizyonunuzun sesini kısıp bizi telefondan duymaya çalışır mısınız?
Tamam, kısık kapalı zaten telefon, televizyon.
Peki. Ee, ses yankılanıyor. Arkadaşlardan rica edelim. Siz duyabiliyor musunuz tam olarak? Alo.
Alo.
Buyurun. Şu anda net alıyoruz sesinizi. Buyurun. Hoş geldiniz.
Ha, kolay gelsin, hayırlı işler olsun bu arada.
Çok teşekkürler.
Ya şimdi orada e, seyrediyorum da Selin Hanım'a teşekkür ederim. Güzel bilgiler veriyor da. Ben bir erkek olarak aradım da.
Heh.
Şimdi ben eşimi aldatıyorum. Herkes bana belki beddua edecek şimdi. Ben dürüstçe konuşuyorum. yirmi senelik evliyim.
Evet.
Ee, benim aşağı yukarı bir sekiz on sene önce işlerim bozuldu. Ondan sonra mesela eşimden yani yardım deyince maddi bir yardım beklemediler. Manevi yardım yani destek olur girmişimdir. Kirada evlerim bile vardı. Hepsi gitti elimden. Bu sefer ne oldu? Başka biriyle tanıştım ben.
Hı hı.
Eşim de seviyor. Çocuklarım da var. Belki yanlış anlar herkes. Özür diliyorum. Şimdi ben eşime en ufak bir şey dediğimde yani itme ben dediğimde hep itici oldu bana. İtti beni resmen. Yalvardım ya itme bak dedim. Hele bir çocuk olduktan sonra ikinci çocuk hepten unuttu bizi. Yani hepten unuttu. Bu sefer ben tutunacak dal aradım. Yani şu an ağlayasım geliyor. Ben intihar etmeyi düşündüm çok sefer.
Allah
Onu kabul
Ya,
göstermesin.
etmiyorum hiç. Evet.
ya içkiye vurdum. Sonra bir bayan arkadaşla tanıştım. Allah ondan razı olsun. Yaptığım günahtır. Biliyorum. Kötüdür. Onu biliyorum. Ama ya ne bileyim onunla oturdum mu? Yani maddi manevi maddiyatı boş ver de. Ya öyle bir destek olur ki eve gelince yani huzuru bulamıyorum ya. Hala böyle. Bu sefer dedim ya işlerimiz bozuk, kiraya düşmüşüm, yurt dışına gideyim diyorum. Orada iş yapıyorum, yok gidemezsin. Her şeyime ters. Kötü de bir insan değil eşim. Dindar. Şimdi ben de çaresiz kaldım, ne yapacağım? Vallahi billahi Bakırköy'e kendi kendime kimse bilmez. Gittim tedavi gördüm ya, ilaç aldım. Namaza başladım, orada mı olur? Yok. Ne yapsam olmuyor. Hala devam ediyor. Şaşırdım kaldım. Ha, öbür insanlar çok yakın. Mesela işlerim bozuldu, iş yeri açtım kendi. Vergi borcum vardı mesela, bazı sıkıntılar vardı. Hanıma dedim ya gel senin üstüne yapalım da ne olur kurtarayım kendim. Çünkü düşünce dost olmuyor. Samimi söylüyorum olmuyor. Yani en yakın anan baba hepsi hikaye oluyor.
Öyle, çok haklısın. Evet.
Evet.
Ya dedim gel senin üstüne yapalım ne olur, gidiyor her şey. Yani arkamda kimse yok. Kabul etmedi hiçbir şey. Ama öbür bayan dedi ya gel benim üstüme yap, sıkıntı yok dedi ya. E ben yapamam onun üzerine ki. Yapamam.
Peki eşiniz biliyor mu bu durumu?
Yok bilmiyor. Hala da bilmiyor. Söylemiyor da ya.
Öteki hanımla devam ediyor mu?
Söylersem beni öldürür diye korkuyorum. <laughs>
Hanımla devam ediyor mu?
Evet evet evliyim, hanımla devam ediyor.
Hani öteki hanım size huzur veren.
Dediğiniz gibi ise eğer.
Efendim?
Hani size huzur veren başka bir kadına gittim diyorsunuz ya, kadın tamamen sizin karınız çocuklarına kendisini vermiş, sizi ihmal etmiş, şu bu anlattınız.
Hı hı.
Öteki kadın hala duruyor mu?
Duruyor, duruyor.
E ikisini beraber on senedir devam mı ettiriyorsunuz?
on senedir değil, ben bununla dört sene, beş senedir beraberim.
Tamam, dört seneden beri devam.
on senedir.
Şimdi bu ikili hayat devam ettiği sürece hanım, senin öz hanımın ağzıyla kuş tutsa sana yaranamaz.
Ha bak,
Çünkü hayatında bir tarafta senin ya kendisi iyi bir kadın bilmiyorum ya da senin zayıf noktanı görüp o tarafını dolduruyor. Çünkü senin evden çıkıp da ona gelmene sebep
yalnız şunu da söyleyeyim mi? Onu da çok düşündüm, lafınızı kesiyorum. Zayıf noktamı görüp de hiç kullanmamıştı. Bak samimiyetimle söylüyorum.
e işte iyi niyetli, şefkat, sevgi, dokunmak, bunlar senin öteki kendi karından bulamadıklarını o dolduruyor. Muhakkak anlatmışındır.
Ama yok anlatmışım da hatta o çoğu sefer bana dedi ki ya bak görüşmeyelim, ayrılalım dedi.
Oralardan girmiş.
Görüşmediğimiz zamanlar da oldu. Hep o dedi görüşmeyelim dedi. Bak evli barklısın. Yani kullanmadı beni o konuda.
E tamam.
Onun için demek istiyorum.
Peki dört seneden beri seni karına rağmen nasıl devam ettiriyor? Seni düşünen birisi olsa çoktan şeyler de ben tamam istemiyorum ya da derdi ki karını boşa beni al, öyle diyenler de var.
Yok öyle bir şey de demiyor.
Demiyor. Bakıyor musun ona maddi olarak?
Yok benim maddiyatım yok ki, ben bitikim yani.
İş bulabildiniz mi?
Ya bu aralar iş, ara ara çalışıyorum orada burada da. Yani öyle maddi bir konu yok onun aramızda.
Peki eve...
Hatta maddi onun desteği var. Benim bir kiralarım gecikmişti. Mesela sağ olsun gitti kredi çekti onu ödedi ya. Eşimin bile haberi yok.
Tamam, kadın çok sizin iyi...
Ben eşim benim kendi bayağı önceden durum iyi olunca baktığım insanlar vardı.
Tamam.
Hiçbiri ya yanaşmadı.
Tamam, anlıyorum.
Eşim tarafından da yani bilhassa.
Peki, peki, peki. Şimdi ben...
Ya yanlış anlamayın, ben ikilemde kaldım da onun için, yoksa eşim falan suçlamıyorum ha sakın.
Hayır, ben bir şey anlamıyorum. Kimseyi suçlamadığınız tamam da işin içinde habire patinaj yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
Patinaj yapıyorum aynen.
O mu, bu mu, o mu, bu mu? Tamam da
Yani her iki taraftaki hayat için de çok zor bu.
e, karısı bilmiyor ama öteki hanım buna rağmen onu kabul ediyor. Yani inşallah seni sevdiği için yapıyordur bunu. Yok eğer sevmiyor da böyle veresiye veriyorsa vallahi ya melektir ya <laughs> içinde bir, bir bit yeniği vardır.
Ya şunu söyleyeyim, biz alkol de alıyoruz buluştuğumuz zaman, doğruyu söyleyeyim yani. Çok güzel sohbet ediyoruz yani gerçekten samimi
Ne, ne?
Peki ben anlamadığım bir şey var.
söylüyorum, maddi hiçbir menfaatimiz yok.
Çok özür dilerim, ben bu işin uzmanı değilim ama anlamadığım bir şey var. Şimdi siz durumdan çok memnunsunuz anladığım kadarıyla. Çünkü Selin abla ne kadar cümle sarf edip sizi eşinize yöneltmeye kalksa Siz diğer e, hanımı hep yüceltiyorsunuz.
Hanımı koruyor.
O şöyle böyle diye, değil mi? Hani
Yok yok yok.
Nasıl yok? Ya işte ikimiz de aynı anladık.
Öyle bir yani cahil insan değilim, böyle bağ, bağlanacak bir de değilim yani. De, ne bileyim onunla huzur buluyorum. Suçluyumdur, ben inkar etmiyorum ki.
Ya biz burada ne suçlu arıyoruz, ne yanlış arıyoruz. Biz anlamaya çalışıyoruz.
Yok yok onun için demiyorum. Ben suçumu biliyorum da ne yapacağımı şaşırdım bu sefer.
Tamam, ben sana söyleyeyim ne yapacağını. Hı. İkiden bire ineceksin, seç. Ya o ya bu. Bu tarafta çocuk var. Çocuklarının annesi var.
Bu tarafta çocuklar var.
Evet, hata yapmış. Çocuklar elmaysa koca armuttur. Anne, baba onlar ayvadır. Her meyvanın yeri ayrıdır. İlk sıralarda belki bilemedi, habire çocukların üzerine düştü.
Aynen.
Sen de aradıklarını, yani yavaş yavaş karına yardım ederek, onu severek, öperek, o da seninle aynı şekilde cevaplamaya çalıştığı halde sen başkasına gittiysen burada suç falan arama. Kimseye de kızma. O anın şartlarında, o anın şartlarında o boşluğunu bu hanım doldurmuş.
Yok kızmıyorum kimseye.
Dört sene devam etmesini doğru bulmuyorum. İkisine de yar olamazsın. İşte böyle suçluluk duyarsın. Bence sen şimdilik karına git. Çünkü o çocuklar var. O çocukların adam gibi büyümesi lazım. Sen yanaş, sen ara, sen sev, sen öp, sen iyi davran. Ama kalktım, kalkıp da
Vallahi öyle davranıyorum işte, yemin ediyorum.
e, ne yapacağız? Böyle gitmez çocuğum, olmaz. Bir gün yarın öbür gün öğrenir.
Ben de bilmiyorum ki işte, ben de zaten dediğiniz gibi patinaj yapıyorum, ne yapacağımı şaşırdım.
tamam, ne yapacağınızı bir uzman diyor ki çok açık ve net bir şekilde.
Ama yarın iki, ikiyi bire indireceksin.
İkiyi bire indireceksiniz. Tabii bu da sizin tercihiniz olacak.
Ya onu görmeyeceksin ya bunu. Ama ben çocuk olduğu için kusurumu affet, çocuğa birincilik. Evet, o hanım nadan olabilir. O hanım sana sevgi göstermiyor olabilir.
Peki bir şey soracağım. Sabahleyin bir insan ağlayarak işe gidiyorsa kocaman bir adam, ondan bir hayır beklenir mi çocuklarına?
Niye ağlayarak işe gidiyorsunuz?
E, huzursuzluk.
Allah, böyle.
Her şey yüzüme vuruyor. Filanca kişi bak ev aldı, sen evini kaybettin. Ya ben ev aldıysam zamanında senin yardımınla ama ben babamdan bile rahmetli bir kuruş görmem, kendim yaşadım. Yani bir kıyaslamalar, bu kıyaslamalar çocuklarıma da yapıyor. Şimdi başka birini kıyasladığı zaman o ev aldı, bak o da aldı, o da oraya taşındı. Ben de kaybettim kirada bile evim. Yani düştüm diye vurmak mı lazımdı?
Peki bir başka fikrim daha var. Şimdi sen birazcık beni dinle istersen evladım. Çünkü burada zaman azalıyor ve sırada çok insan var. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yapacağın şey, kendi kendine işe gittiğin zaman koy karının ismini, koy X hanımın ismini. Başla. Beni, benim hanım, benim senin nelerini memnun ediyorsa, çocuk yaptığına göre bir şeyler memnun ediyor seni, durduğun yerde yapmazsın.
Yani.
Ee, burada dur, beni dinleyeceksin artık. Ben seni anladım.
Artılarını, eksilerini. Seni sinir eden kısımlarını eksi diye yazacaksın. Hoşuna giden kısımları artı.
Var.
Geçeceksin öbür hanıma. Benim bunun artıları ne, bunun eksileri ne? Unutma ki bir tanesi seni amiyane tabirle tavlamak için, evlenebilmek için sana hep iyi davranıyor. Bunu da hesaba kat. Öbürsü evde gaileydi, çocuktu, oydu, buydu derken sana resmi karın olduğu için, ötekinden de haberi olmadığı için daha belki fevri davranabilir. Sen bunları da hesaba koy, koy bir kenara. Şimdi ötekinin, X'in artıları ne, eksileri ne? Bak hangisinin artısı fazla, daha doğrusu hangisinin eksisi fazla. Hangisi seni böyle kalbinden vuruyor? Anladığım kadarıyla hanım bilmiyor ne yapacağını sana. Artık çocuklarınızın da bir parça büyümüş olması lazım. Ya benim kitabımı alacaksın ya bu programı dinlettireceksin. Hanıma da kendine de, ötekine de dinlettir. Onların üzerinde konuş. Bakalım senin öz hanımın ne diyecek? Diyecek mi ki ya hakikaten ben yanlış yapmışım. Çocuk bir tarafa, koca bir tarafa, tamam ikisi de beraber olacak ama bir tanesi için ötekisini boşlamamak gerek. Öteki kadın da seni elde edene kadar çok iyi davranıyor.
Hocam,
Onu da unutma. Tamam. İkisinden biri. Tek, tek.
hocam hanımım da yani hani böyle şey oluyor, ondan sonra ki, et, akşam ben hiçbir şey olmamış gibi geri geliyorum, hani sabah üzgün çıktım ama ya özür dilerim senden, seni üzdüm, kırıyorum ya, her gün her gün de kırılmaz diyorum yani.
Hangisinin artısı fazlaysa. Senin sevgin kalmamış karına karşı. Tamam, sen sevmiyorsun karını. Benim gördüğüm bu. Ağlayarak gitmek demek.
Yok seviyorum, olur mu?
E ne, ne biçim sevgi bu?
Ben sevmesem zaten alır başımı gitmiştim yani, karım çoluğum çocuğum sevmez.
Ama bir şey söyle, bir şey söyleyebilir miyim? Seven bir insan böyle bir şey yapar mı?
Hayır, yani iki tarafı da seviyor olamazsın. Birinden birini seviyorsun. Ya da ikisini birleştiriyorsun kafanda.
Ya birinin bir tarafı bir güzel, az önce siz dediniz ya, her insanın bir güzel yönü var, o tarafı seviyorum dedim.
Oo. E tamam da o arkadaşlıkta, arkadaşlıkta.
Ay bunu öyle mi algıladınız ya? Helal olsun size, helal olsun.
<laughs> Yok yok. Onun onun gibi diyor, onun gibi.
Yapmayın ne olur. Biz bunu dostluk, arkadaşlık için söyledik.
Yok öyle ama yok. Ya, ya şey olarak dedim şimdi, latif olarak da yani ya onun da sevdiğim yeri var, bunun da sevdiğim yeri var.
Tamam tamam. Ar- tamam o zaman ikisinin de eksiğini onlarla güzel güzel konuşarak anlat.
Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Hangisi kendini düzeltiyorsa onda kal. Daha ne diyeyim?
Peki, teşekkür ediyoruz. Vallahi bu işin içinden çıkılmaz.
Yok. E, ama o arkadaş diye aldı onu, söylüyor.
Siz az önce bir mesaj verdiniz ya hani,
Onun gibi yani diyor.
ya seven insan aldatır mı?
Aldatmaz.
Heh, seven insan aldatır mı?
E, çoğu zaman
Allah, neden bunu özellikle söylüyorum? Yani seven insan karşındakini incitmekten imtina eder.
aynen öyle.
Değil mi?
Ama bana gelenlerin pek çoğu karısını severken ona ihanet edip geliyor.
Sevdiğiniz insanı...
Sonra da diyor ki ben karımı çok seviyorum.
E nasıl oluyor peki?
Ama işte şekerim bir takım boşluklar bırakmayacaksınız diyorum kadınlara. Yani benim demeye çabaladığım bu. Kadınlara diyorum ki kocanızın ve kendinizin ruhsal hayatınızı şöyle bir kendi kendinize karşı tarafı anlamak için empati yapın. Bir de kendinizi tanımaya çalışın. Ama doğru olarak tanıyın.